Herkese selamlar. Bugün saat 22'de Amerika tarafından FED toplantı kayıtları gelecek. FED dediğimiz şey kendisine bağlı 12 Merkez Bankası'ndan oluşan Amerika Merkez Bankaları Birliği sistemi. Amerika'nın genel bütün para politikalarını bu Fed'den öğreniyoruz biz. Onların saatiyle 14, bizim saatimizle bu akşam saat 22'de tutanaklar gelecek. Bu tutanaklar bizim için hangi önemi taşıyor? Doların yukarı yönlü tetiklenmesi söz konusu olabilir mi hemen? Bunu anlıyoruz. Çünkü faiz artışına gittiler. Geçtiğimiz yıl boyunca 375 baz puanın üzerinde faiz artışı yaptılar. Ve bu yıl da sıkı para politikasına devam etmeyi düşündüklerini, yani şahin duruşu sürdürüyorlar. Dolayısıyla piyasanın beklentisi minimum 25 baz puan faiz artışı yapmaları. Bunun üzerinde bir faiz artışı gelirse dolar çok hızlı tetiklenebilir. Bu durumda 19.33 Türk Lirası seviyesi ve 22.05 Türk Lirası seviyesini konuşmaya başlamış oluruz. Zaten içinde bulunduğumuz ortamda doların yükselmesine müsait bir ortamken umarım faiz artışına gitmezler. Çok büyük bir sürpriz olur. 25 baz puan bile faiz artışı yapmazsalar o zaman bir miktar dolar geri çekilecektir. Bu durumda dolar karşısındaki para birimleri ve emtia dediğimiz altın, gümüş, petrol gibi kıymetli mal madenler bir miktar rahatlayabilir. Peki bu akşam faiz artışı söylemleri, şahin duruş devam ederse bizim borsamızda yarın ne olabilir? Dolar yükseldiği için bir miktar eksiyle güne başlayabiliriz. Ayrıca şu an onların borsaları artıda seyrediyor ve 2 yıllıkları da artıda. Bir ülkenin korelasyon olarak hisse senetleri yükseliyorsa para birimi bir miktar geri çekilebilir. Bu bir korelasyondur. Gerçi son dönemde yaşadığımız olaylar nedeniyle pandemi dahil hem altın hem borsa hem dövizin aynı anda yükseldiği günlerden de geçiyoruz. Ama yine de bilgi olarak buna da dikkat edelim. Bunun dışında Türkiye CDS'lerden de bir miktar bahsedeceğim. Türkiye CDS dediğimiz şey, CDS dediğimiz şey ülkelerin risk sigorta primlerini ifade eder. Yani şu an biz çok büyük bir doğal afet yaşadık. Dolayısıyla bizim sigorta primimiz artmış olması gerekiyorken şu an aslında düşüyor. Çünkü Türkiye CDS'i aslında yatırım yapılabilme riski olarak okunuyor finansal piyasalarda ve yabancı yatırımcı da ülkeye yatırım yaparken bu göstergeye çok sıklıkla bakıyor. Aslında şu anda böyle bir günlerden geçmemize rağmen Türkiye CDS oranlarının düşüşte olması da gerçekten sevinilecek bir şey değil diye ifade edebilirim. Eminim birileri yine çıkıp bir şey diyecektir ama neyse. Özetle Türkiye CDS'te de bir düşüş var. Yani yabancının üretim riskinden korkmadığı gibi ifade edebiliriz. Zaten borsaya giren, bir günde giren yabancı oranlarının bir anda uçmasıyla tekrar hala yatırım yapılabilir ölçüde olduğunu düşündüklerini görüyoruz Türkiye'nin.
Tabii ki günlük güneşlik bir ortamda değiliz ama herkesin kendi para birimini koruyabilmesi için, mevcut TL'si erimeye devam etmesi etmemesi için işte çeşitli piyasalardan faydalanması gerekiyor. Hisse senetleri, kripto piyasası, işte döviz, altın gibi buraların neresinde ne kadar paramızda durmamız gerektiğini ifade etmek gerektiği için yine bu videoyu da çektim. Kripto paralar tarafında da olası bir dolar yükselişi söz konusu olursa Bitcoin'de bilhassa hızlı geri çekilmeler kaydedilebilir. Fakat birkaç gün kısa süreli büyük hacimli düşüşler olabilir. Orta ve uzun vadede kripto paralarda düşüşü beklemediğimi ifade edebiliyorum. Çünkü aslında kripto paralar biliyorsunuz yatırım yapma amaçlı değil, çeşitli ödeme sistemlerinde kullanılmak üzere çıkmıştı ve şu anda dünyada işte teknolojinin arttığı, dijitalleşmenin sınır tanımadığı bir ortam varken bu kripto paralar da bunların asıl elemanları, asıl kullanım elemanları. Dolayısıyla orta ve uzun vadede bu sebepten dolayı kripto paraların da düşeceğini düşünmüyorum. Herkese sağlık ve iyi akşamlar diliyorum.